ikinin altı ayı oradaydık. seksen dördün Şubat'ında biz şeye gittik. E, Almanya'ya gittik. Tatile. Tatile diyorum, eşyaları toplama. Şubat tatiliydi. Döndük. Ona depoya koyduk eşyaları.
Evet, burası da Ankara Kalesi.
Anne depoya koydu eşyaları. Sonra Demirçelik'in lojmanına aynı sene seksen dördün belki sonu muydu?
Sonudur.
Sonuna doğru anne oraya çıkmayı başardı. Bizi kurtardı anne biraz. seksen beşte anne bizi... Teşekkür ederiz.
Bu sefer, bu sefer babaanne senin evine hayatta gelmek istemez. Burada kalsaydı.
Anafartalar burası.
Evet.
Şimdi burası mutlu oldun mu Necmi işte?
Evet, evet.
Anafartalar noktasında.
Anafarta Saman Pazarı aşağıda kaldı herhalde ama değil mi?
Yok, anafartalar işte burası yani.
Şu yuk Anafartalar biliyorum. Şu sokak şeye çıkıyor.
Onu bilmiyorum. Oraya girmeyelim ama artık.
Yok yok, oraya yani giremezsin zaten.
Yoksa baksana çok kötü.
Yok abim yok, tamam. Burayı göstermem bile benim için yeterli.
Değil mi? Sen mutlu oldun mu burada?
Hem de nasıl?
Biz burada Necmi Enişte'yi mutlu etmeye görevimiz var yani.
bin dokuz yüz altmış öncelerini ben hatırlıyorum.
<laughs> Bak seni mutlu etmek istedik bak yani misafir olduğun için.
Düşünebiliyor musun? Sağ ol. Sağ ol. Teşekkürler.
Biz yani böyle düşünüyoruz.
altmış Tuğrul'cum, altmış, bin dokuz yüz altmış, elli dokuz, o, o seneleri düşün.
<laughs> Evet. Güzel.
Sen daha gezegende yoksun.
Ben o zaman gezegen yok.
Buralar çok değişik ve kasvetliymiş.
<laughs> Kaset değil. Değişik bir kaset.
Gülhane İşhanı bak.
Ama bazı binalar böyle şeyden
Bak Saman Pazarı'na doğru gidiyoruz.
Tabii canım. İşte Saman Pazarı'na doğru ha.
Burası bunlar Turizm Bakanlığı'nın
özelliği, evet.
Bak şimdi arkadaş dinleyin bakın. Bak, bak bu lokanta tarihi bir lokanta. Boğaziçi lokantası.
Evet, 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 evet.
Hala açık ve çok lezzetli. Burada yemek yedik anne. Ee, geçenlerde şurası.
Evet.
bin dokuz yüz elli altı. Çok nefis Türk yemekleri var. Ee, yedim. İki hafta önce yedik anne.
Evet.
Ee, Teknoparklardan birisi orada yemek verdi. Teknopark e, İvedik'in genel müdürü.
Şey, Adana'nın da bankalar lokantası meşhurdur.
Öyle mi?
Meşhurdur, evet. Bunu burası gibi.
Ha, anladım.
Burası gibi.
Yok. Ben şimdi bir ev vardı
Pazar pazarı burası biliyorsun.
Evet, evet, evet.
Aşağısı.
ya, o evi sattılar
Ondan sonra da zaten
Evet.
babamla.
şeye çıkıyorsun.
Ulus'u gördüğümüz için gitmiyoruz bir daha Ulus'a.
Yani
Yok yok yok, hayır hayır hayır.
Yani heykelin orayı gördün zaten.
Yok yok, gerek yok. Hiç gerek yok, biliyorum oraları.
E, o evi gerektiğinde satardım. Elimde para. Yani kar ederdim. Anladın mı? O zaman
hem sen hem de senin paran artardı. O evi alırsan.
para aynen öyle.
Hem paran gidince hem o evi satmak istediğinde paran geri gelir.
Aynen. İki, iki bine aldıysan dört olur. Anladın mı? Neyse.
Ama güzel bir yere satmak gerekiyor. Kötü bir yere.
Olsun canım, oraya alırım.
Niye böyle silecek tak yapıyor?
Ne bileyim ya işte hallettiririz ya.
Sıkıntı mı var? Sıkıntı oluyor herhalde.
Koydum.
Önemli değil olsun.
En doğrusu.
Bunlar, buraları beğenmedim.
Sahip olmak zor.
Beni kurtarın lütfen buralardan.
Kurtarıyoruz kızım seni buradan. Şimdi daha güzel yerlere gidelim.
Yoksa ben kendimi tut.
Çok sıcak oldu ya, değil mi?
Arka pencereyi biraz açtım, havalansın gene.
Şuraya beni hanım Maya, buraya benimkini açayım, buradan alsın.
Tamam.
Yoksa Maya orada şey çıkarır.
Evet, biraz havalansın. Burası çok sıcak olduğu için
Soldaki bina da Hacettepe değil mi?
Hacettepe. Şurası da Ankara Tıp.
Ankara Tıp, evet.
Burası Hacettepe mi?
Hacettepe. Ama Hacettepe Hastanesi'nin olduğu yer kızım. Hacettepe semti.
Ama ben öyle bir hastaneye gitmedim ki hastalandım.
İşte burası Hacettepe. Ya bir kere yaptıkları kötü kötülük şu oldu. Şimdi bir kere e, şey yardım
Karşısı ne oluyor bu şey? Karşı.
Ankara'da.
Hayır hayır, şu karşısı.
İbn Sina
Şu çatılı olan yer şurayı. Burayı demiyorum, şurası.
bilmiyorum. Burası da İbn Sina.
Hı.
Çatılı da İbn Sina bak.
Şu gördüğüm uzak İbn Sina ama şurası da bak tren, yeni yapılan tren garı bak.
Hepsi İbn Sina. Aşağı kadar. Önden geçeceğiz şimdi.
Ankara Tıp.
Bak İbn Sina Ankara Ankara Numune Hastanesi. Ama bunlar kapandı biliyorsunuz. Buralar hep şehir hastanesine gitti.
Evet. Şurası da şey değil mi? Etnografya mıydı ne?
Yok, etnografi.
Bu neydi şu bu?
Burası e, ne müzesi ya? Resim heykel.
E, Resim Heykel Müzesi, tamam. Evet, bu Gençlik Parkı'nın oradan.
Şimdi oradan geçeceğiz. Oradan şeye doğru gideceğiz.
Evet.
Çayyolu'na doğru.
Evet, Gençlik Parkı.
Luna Park. Maya bak, Luna Park.
Evet.
Bak dönme dolap var.
Evet, evet, evet.
Bak Maya bak. Gördün mü dönme dolabı?
Olmasın da ne olur.
Evet.
Ben de çıkmak istiyorum.
Bak burada.
Almaya canı sıkkın. Seni de bırak. Burası çok sıcak oldu.
E, üşüyorum diye hepimizi mahvetti arabada. Maya o kadar sıcak iyi değildi, hatırlıyor musun? Sana Fulya teyze çok sıcak olmasın demişti.
Aa,
Aa, bu battı çıktı olmuş Ankara Garı'nın önü. Evet.
buz gibi mi yapın dedi her yere.
Aa, öyle demedi. Normal olsun ya. Her şeyin dengesi.
Baba ya bu sefer de
Lan Tandoğan'a mı çıkacağız yoksa doğru mu gideceğiz?
Doğru gidiyor. Tandona mı çıkalım?
Yok hayır hayır, nasıl istiyorsan ben nasıl kolayına gidiyorsan.
baba buz gibi hava. Baba hava buz gibi anladın mı?
Kızım arabanın içi buz gibi değil. İçinde e, kalorifer yanıyor.
Bu stadyumu da yıktılar değil mi? on dokuz Mayıs stadı da gitti. Baksana abi.
Bak Ayberk Kaplan burada oturuyor. Ona gideceğiz ya biz çarşamba. Yemeğe davetliyiz. Çarşamba akşamı. Şuralarda oturuyor galiba.
Ulan yıkmışlar binaları ya.
Maya'nın doktoru var ya Ayberk, Ayberk yemeğe davet etti bizi de ona gideceğiz şurada.
O Kore şeyi geçtik değil mi? Kore şeyi vardı, saati.
Geçtik.
Onu atlattık.
Evet. Orayı geçtik.
Bu binalar niye bu kadar yüksek be kardeşim? Hiç gereği yok.
Kötü çok e, çirkin mimari.
Hiç gerek yok. Yani buna müsaade eden asılır, ben sana söyleyeyim, yarın bir gün Allah korusun bir hadise olursa
Yani çok e,
Ya asıl Hatay'la asıldım.
hani bu hani baksana şu çok kötü yani şu binalar ya.
hiç gerek yok. Hiç gerek yok. Bu kadar şeye.
Ve hani Sovyet'te Sosyalist Cumhuriyetler Birliği'nin şey gibi.
Aynen.
Binaları gibi değil mi?
Yok abi yok. Gerek yok.
Rusya gibi yani.
Bu İmar Bakanlığı'nı değiştireceksin. Eskiden ne şey vardı? İmar İskan Bakanlığı vardı. Bayındırlık Bakanlığı ayrıydı.
O zaman güzel. İçimi açardım.
Evet, Konya yoluna doğru sapıyoruz değil mi şu anda?
Yes.
Konya Eskişehir.
Baba.
Bu doğru şeye de Yeni Mahalle'ye gidiyor.
Anne Bilkent'e geleceksin değil mi sen de yemek yemeye?
Gelecek tabii.
Niye?
Değişik A V M.
Ha?
A V M ya değişik bir şey yazdım.
Emin misin? Tamam o zaman anneyi bırakırız. Oradan gideriz.
Durmuş da işte rezillik yani.
Bak şu solda görüyor musun? Bak bak. Necip şunlara bak şunlara.
Evet, onu gösterdim demin.
Silo gibi silo.
Demin onu söyledim ben.
Bu Pasifik Ankara diye buranın reklamını yapıyor. Hipodrom'du burası biliyorsunuz. Çok kötü değil mi Maya? Maya beğenmedi.
Nereye?
Yüksek binaları değil mi? Beğenmedin Maya.
Kartın bir yerlere.
Yani öyle bir şey yapılansın ki para yazarsın.
Bu cadde güzel bir cadde.
Tabii Gazi Üniversitesi burada.
Evet.
Ben geçmeyeceğim.
Sizin Balat yolu değil değil mi bu?
İşte burası Konya yolu.
Konya,
Adana yolu.
Ama
Adana yolu.
Ama
Evet.
ya geç...
yani böyle gidiyor. Bizim tabii bizim Balgat'a da yaklaşıyoruz.
Ama geçmek istemiyorum buraya.
Ya çok
Çekiyor mu? Çekiyor mu?
Nasıl
Aa, oynayacak.
bir basın çok
Oto, otogar. Eski otogarımız. Vay be, bir zamanlar burası var ya Ankara'nın dışıydı dışı.
Açtı mı?
Tabii. İlk açıldığında buradan öyle tren falan da şey de yok.
Otobüs merkezi mi?
Servis otobüsleri götürür getirirdi Kızılay'a, Ulus'a.
Evet.
Ya burası tam dışı sayılmaz da. Yani burası Söğütözü.
Haksızlık bana güzel.
İşte Söğütözü Varan'ın orası biterdi.
Ya burası gene uzak değil. Burası bizim Balgat'a yürüme mesafesi ya.
Evet. Öyle değil mi?
Tabii. Asıl dışı dediğimiz yerler o Çayyolu tarafı.
Çayyolu tarafı tabii.
ODTÜ dışı gibiydi.
Ümitköy tarafı.
ODTÜ dışı gibiydi.
Aynen.
Çok güzel manzaraları çek bak. Ne güzel yeşillikler, manzaralar.
Maya bak Next Level.
Uuu, süper.
Bizim oraya geldik. Next Level'ı çek Maya.
Nerede?
Bak şurası Next Level işte.
Ah.
Armada'dan geçeceğiz. Maya Armada'yı çek.
Ya.
Bak Armada.
Baba bekle bekle.
Tamam ama ben bekleyemiyorum çok.
Ya.
Ah.
Haksızlık yapıyorsun sen benim evde.
Hayır, hayır. Ama elinden çek. Şu anda çekiyor. Görünüyor şu anda çekiyor.
Tamam yavaş gidiyorum. Maya da sen de çek. Bir de ben işte çekiyor diye hepsi bitmiyor ki. <laughs>
Ben neye gösterdim?
Ama siz çekin diye yavaş gidiyoruz işte.
Şey çalışıyor ya ondan.
Camlar kapalı, ne yapayım? Sen kapattırdın camları.
Dışarıda silecekler çalışıyor.
Radyo kırk beşlikte Yeşilçam.
Benim okulumu bilmem.
Şerefsiz hangi güzel.
Bu havaları bizden biri de çok seviyorum. Bu havalarda ben bu havaları çok seviyorum. Üşüyorum da. Sadece bulutlu yağmurlu.
Evet, dinliyorum ben
Ya bana çekiyor bana
Ondan sonra geldim
Hani verecek işte bana?
şeyi bana da
Hani bana çektirecekti?
Parayı da arsa yani alanlara bu alan
Bağlıca'da verecek değil mi?
evet. Ee, ama o zaman hatırlıyorum ya. Şeyim var bana.
Ama gelmedi.
Arsam var. Ondan sonra araştırdım ben dayıya da vermiş.
Bu yol Çay yoluna gidiyor biliyorsun.
Evet.
Ama dayı dedi ki var ama bir öyle daha da bir yer. Öyle kaldı. Ondan sonra biliyorsun. Araştırdım. O adam bulamadı. Ondan sonra aradan biraz zaman geçti bayağı. Ya tapu dairesini arayayım. Geldi. Aradım. Akay soyadı. Senesini zaten kadın hemen anladı. Bize de bu arsa var.
Ee,
Tapuda. Aslında dedi söyleniyor dedi. Ama ben size
Şuradan galiba. Tamam.
açtım. Evet dedi, sizin bir arsanız var. yüz, yüz seksen metrekare. Ama nerede? Yeni mahalle. Ama duydun mu Necip?
Evet dinledim. Evet.
Ya yeni mahallede benim bir arsam var.
Evet. Ama şu anda yeni mahalle süper olmuş ha. Onu size söyleyeyim.
Ne ama? E dedim ben bunu bunu dedim.
Bağlıca'da vereceksin değil mi Necmi işte Maya, Maya'ya?
İnelim arabadan, ondan sonra arabada yok.
Arabada. Tamam, orada Bağlıca'da çeksin. Bak burası sola doğru dönünce o me, eski Mesa e, Çayyolu tarafı.
Evet, evet, evet. Çay yolu tarafı. Evet.
Ama sağa dönünce Bağlıca. Şimdi biz fotoğrafı bildiğiniz için biraz Bağlıca tarafına yönlendik.
Bağlı. Evet. Tamam. Tamam, tamam.
Yani dönüşte uğrayabilir, oradan geçip gidebiliriz eve.
Olabilir. Evet, geçebiliriz.
Öyle yaparız.
Geçebiliriz.
Hani an- anneye gideceğiz ya, onun üzerinden geçeriz.
Senin tamam kaç şey randevun kaç senin akşam?
Randevum yok benim ya.
Ya şeyde
Doktor bizden haber bekliyor. Ne zaman istersen.
tamam.
Yani özelimiz yok ki.
Tamam.
Ben beklemedim.
Bak sol taraf Mesa. Eski. Gördün mü Ayfer teyze?
Evet, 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 evet.
İlk Çayyolu bu sağ tarafta Bağlıca'ya gidiyor. Hani Bağlıca burada oluştu. Şimdi Milli İstihbarat Teşkilatı her şey buraya taşındı. Ee, burası yeni, yani yeni Çayyolu gibi düşünün Bağlıca'yı.
Evet, evet.
neymiş ya ANKARA?
İnanılmaz.
Kaç sene gittik geldik? Evlerden.
Ha. Yani bir herhalde sekiz hayır yani dokuz hani olur mu? dokuz.
İstanbul boyunca uçuyor. Dağ şimdi dağlara buralara yapılır bina. Sen vakti zamanında iki tane Bağlı. Başkent Üniversitesi.
Başkent Üniversitesi burada.
Dönden arkaya.
Çankaya.